Hmm. <laughs> Of, ay neler oluyor? Neden bu kadar soğuk burası?
Sorma Kulina, kuyruğum dondu ya.
Ay ben de çok üşüdüm. Ay ilk defa böyle soğuk burası. Anlamadım gitti. Ay neler oluyor?
Başperi değil misin sen? Bir şeyler yap da ısınsın şurası.
Aman çenebaz, dur bir kendime geleyim. Uh. Aa, bu havanın hali ne böyle? Ne kadar karanlık ve kasvetli. Bu işin içinde mutlaka bir iş var. Oyuncaklar dünyasını ilk defa böyle görüyorum. Bu işi bir el atmam lazım.
Dondum ya. Bu ne soğuk?
Şoker, sence oyuncaklar dünyası neden bu kadar soğuk?
Ben nereden bileyim ya? Kulina'ya sorsanıza. Başukala o değil mi? Bana neden soruyorsunuz? Zaten dondum.
O kalın şeyi de nereden buldun?
Dünyadan getirmiştim. İyi ki de getirmişim. Yoksa soğuktan donacaktım.
Aa!
Aa Kulina, neler oluyor?
Ah, Kulina.
Hepimiz soğuktan donacağız neredeyse.
Ay ne oluyor? Ay anlamadım ki çocuklar, gerçekten çok soğuk.
Oh ne ala. Böyle başperiliği annem de yapar. Sen bilmeyeceksin de biz mi bileceğiz yani?
Kapa çeneni Şoker. Şimdi seninle uğraşamayacağım. Hem bunu senin başının altından çıkmadı nereden bileyim?
Yok daha neler. İçinden çıkamayacağın her şeyin sorumlusu benim yani, öyle mi?
Ay buna da bir söyle bin işit be. Tamam sevgili oyuncaklarım, şimdilik idare edin. En kısa zamanda bunun nedenini öğreneceğim.
Ey, Kulina.
Sana yok. Hı.
Seni var ya seni. Heh, şimdilik idare edinmiş. Ya hava gittikçe daha da soğursa o zaman ne yapacaksınız?
Bırak. Şoker. Bırak. Gitgide daha soğuk olmaya başladı, farkında mısınız?
Evet.
Umarım Kulina buna bir çare bulur. Yoksa hepimiz soğuktan donacağız.
Üşüdünüz mü? <laughs>
Uçup durmasana Gorfo. Başımı döndürdüm be.
Sen üşümüyor musun Gorfo?
Neden üşüsün? Hem bir çizgi karakter hem de sadece kafası var. Olsa olsa kafayı üşütür.
Üşümüyorum. Aman çok komik. Kıskanıyorsun beni değil mi Şoker?
Senin neyini kıskanacağım be? Seni var ya seni, seni var ya seni.
Hayır. <laughs> Şuna bak. <laughs> Hadi gelsene. <laughs> Hadi gel hadi. <laughs>
Hay aksi. Yüce Konsey üyeleri bu işe bir çare bulamadıktan sonra ben ne yapabilirim? Ah sevgili oyuncaklarım. Hmm.
Of! Kulina nerede kaldı? Donuyorum burada.
Bizi mi düşünecek? Dünyaya gitmiştir kesin.
Hiç de değil. Kulina bunu bize yapmaz.
Size öyle sanın.
Ha, Kulina!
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 Kulina! Kulina!
Tamam, tamam çocuklar, tamam.
Donuyoruz. Kulina donduk. Donuyoruz.
Tamam, tamam. Çocuklar, maalesef bu durumun neden olduğunu bulamadım. Konsey üyeleri de araştırıyorlar. Ama onlar da şimdilik bu duruma bir çözüm getiremiyorlar. Sanırım beklemekten başka bir çaremiz yok.
İşte şimdi yandık. Eh, o zaman bir şekerli bir sade, hadi bana müsaade.
Şoker, bunu yapamazsın. Ne zaman işler sarpa sarsa sen yok oluyorsun. Ayıp değil mi?
Hiç de bile.
Hiç de bileymiş.
Şimdi dünyada harika bir bahar havası vardır. Burada kalıp donmaya hiç niyetim yok. Hadi, arrivederci, bye bye, see you. Soğuktan devrelerim dondu herhalde.
Beter ol. Aa, acaba bu durumun sebebi dünyada yaşanan bir şeyden kaynaklanabilir mi? Neden olmasın? Olur tabii ki. Sevgili oyuncaklarım, ben dünyaya gidiyorum. Ancak hemen döneceğim. Bu durumun çaresini bir an önce bulmak zorundayım. Birbirinize destek olun. Çabuk, çabuk birbirinize destek olun. Sarılın, sarılın. Hadi çabuk olun.
Çabuk gel Kulina, yoksa biz donarız.
Aa, neler oluyor anlamadım ki. Ay bu soğuk beni iyice etkiledi herhalde. Hmm. Ah.
Ay.